Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Frankenstein'la oynuyorum. Frankenstein'ı önceki gün düşürmüştüm. Bugün onu deneyeceğim. Birkaç maça girdim. Çok ağır vuruşları, hasarı yüksek ama vuruşları ağır. Vurana kadar adam size 10 defa vurup öldürebiliyor. Hele multisini tutturmak bir beceri <laughs> gerektiriyor yani. Karşıdaki kişiye multiyi tutturmak çok zor. Şuna vurabilir miyim? O çok iyi oynuyor. Köşeden bakıp atıyor. Gördüğünüz gibi sağ arkadan Nani, önde Gale, burada Spike. İşim çok zor. Şöyle yavaş. Şu ne? Şu ne? Sen gel. Bakın vurana kadar adam nereye kadar kaçtı. Şunları sıkıştırabilir miyim? Kaçtı bile. Şansım iyice azaldı. Harita da uygun değil arkadaşlar. Harita da Frankenstein'a uygun değil. Şu tarafta Nani vardı. Yaklaşabilir miyim acaba? Bakayım pusuda mı? Evet burada ama pusuda değil. Bunu açıkta yakalamam çok zor. Kapalı alanda yakalamam lazım veya sıkışırsa şuradan vurabilir miyim? Ben vurana kadar o bana iki tane attı. Şöyle daire çizmeye çalışacağım ama multisini yedim. Yani Gale becerip de öldüremedi onu multi attığı zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaklaşamıyorum bile. En azından birkaç kişinin de ölmesini bekleyip kupa kaybetmek istemiyorum. Güzel, Gale de öldü. Şu multiyi bana, şunu ben alayım bedavadan. O benimdi. Uzaklaş. O benim. Orada multi mi atılır? Kapak gibi ortada kalıyorsun multiyi atınca. Kaldı 3 kişi. Şu Spike, şu çok gıcık bir karakter. Siz vurun birbirinizi. Ben geliyorum. İçeri giriyorum. Hesaplaşma 10 tane yükü var. Zaten 2000 gitti. Ben bir tane vurana kadar o beni öldürdü. Bir de çift hesaplaşmada deneyelim bu Frank'i. Frankenstein Frank. Sıkıştır onu. Sıkıştır alalım onu. Sıkıştır alalım onu. Kaç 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 kaç. Ölme sakın. Kaç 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 kaç. Bizim yapamadığımızı karga yaptı. Nani güzel oynar. 2700'e kesin bir seviyedir Nani'si. Canı tek atımlık canı var. Şunlar ne yapıyor burada? Ya bot mu geldi bana acaba? Hiç bot geldi herhalde. Çünkü zırt pırt ölüyor. Şunlar beleş mi? Şunlar beleş mi aga?
Karga karga gak dedi. Karga patlattı ortalığı. Bence Frankenstein'a en uygun harita savaş topu haritası diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü yakından yakalamak zor rakipleri. O kadar vurdum ben ona. O ölmedi, ben öldüm. Nasıl oldu iş? Şu multiyi karşı duvara kullanacağım. Onlar bizim duvarı yıktılar. Ben de geliyorum şimdi. Geliyorum şimdi. Geliyorum. Hiç sizle uğraşmayacağım. Direkt duvarı yıkacağım. Aynen öyle. Aynen öyle. Direkt duvarı yıkacağım. Multisinden kaçamadım. Benim yapmam gerekeni o yaptı. Dediğim gibi arkadaşlar en mantıklısı savaş topuna girmek. Gel bakayım, al bakayım, sıra bende. Al şunu. Ne oldu? Frank, adaş. Al bakayım, al bakayım, al bakayım. Kaç oradan, kaç oradan. At golü, at golü. Al bakayım. Multiyi de boşa harcamış olduk. Tam önde kesti onu. Yakala onu. Gitmesine izin verme. Ben onu keseceğim şimdi. Hayır, hayır, attırma, vurdurma sakın. Yakala oğlum, yakala. 51 saniye kala golü yedik. Bu kötü oldu. Lan kendi kalene mi attın oğlum? Ya bütün mallar beni mi buluyor ya? Kendi kalesine atmış golü ya. Kendi kalesine gol attıktan sonra tekrar girdik oyuna. Şunu alayım. Şura boşaldı. Bizimkiler gelene kadar biraz canımı toplayacağım. Temizleyin şurayı. Temizleyin. Temizleyin. Aa, önüm boşaldı sanki. Vurdu ve golünü attı. Şöyle multi şöyle yedireyim. Ver onu bana. Temizleyin onu. Orası açılana kadar ben gol atarım. Vurdu ve gol mü? Çizgiden yakaladı. Al, son anda multi de boşa gitti tabi. Multiye hazırlandığı zaman multi boşa gidiyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hızlan biraz. Şu top boşta kalmış. Şu Brock'u alırım. İkisini birden aldım. Önüm boşaldı. Şu ufaklık alın karşımdan, alın önümden. Vurdum ve golü attı, 2-0 oldu. Allah, en mantıklısı savaş topunda oynamak bunda, yoksa diğer tek hesaplaşmada falan bu çok zor. Tek hesaplaşmada bu çok zor. Şu Bibi'nin önünü açmaya çalışayım. Bunlar tehlikeli. Geliyorum. Şöyle mecbur uzaklaştırdım. Şu Nita çok iyi oynuyor. Nita'yı önce almamız lazım. Nita iyi oynuyor. Nita'ya pası verdi. Nita'yı alayım derken bizim duvarı kırmak zorunda kaldım. Ver kardeş topu bana. Ben şöyle sağ kanattan gideyim. Orayı temizlerseniz gol atacağım. Güzel. Öne açtık. Multi dolar mı? Doldu. Vurdum. Duvarda kaldı. Açıldı, vur. Goldür o. Goldür o. Goldür o. Evet. Açıldı an vurdu, gol oldu. Güzel, aferin. Bir hıçımla gelmek istiyorlar ama ben geri çekildim. Ölmememiz lazım. Şunu önde kesmem lazım. Ölmemem lazım. Ölürsem. Lan! Al bakayım. Al bakayım. Nereye gidiyorsun sen? Şu Nita'yı vurun. Nita'yı öldürün. Nita'yı öldürün şunu. Şunu öldür Bibi. Öldür sen de o. Şunu öldür, ben gidiyorum. Şöyle sağdan gidiyorum, koruyun beni. Ya da topumu oyalayayım. Ne yapayım? Şuradan şut çekeceğim ama. Şöyle biraz oyalayayım topu ben. Bizimkinin biri öldü. Kale boş mu? Kale boş mu? Vurdum. Son anda Nita. Şu Nita var ya, Nita. Gole gidiyor. Tutun onu. Aferin oğlum. Vur kaleye, gol. Güzel oynadık. Nita'ya rağmen güzel oynadık ve kazandık. Kendi kalesine golü atarken maç bitti. Tam çizgide maç bitti. <laughs> Evet, son bir kez girelim. Yine deneyelim Frankenstein'ı. Sen nereye gidiyorsun? Hayır. Lan, defansı unuttuk. Adam boş kaleye golü attı. Ben biraz daha defansif oynayayım. Ben biraz daha defansif oynayayım. Deminki hatayı yapmayalım. Sür oğlum. Sür. Sür be. O. Direkt kaleye girdi ve gol attı. Ededet. Aferin la. Multisini güzel kullandı. Şu ben multiyi alacağım. Şunu önce bir parçalayalım. Şunu önce bir yok edelim. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Şurayı bir açın. Şu yolu bir açın. Şu yolu bir açtık. Yani o kadar kalede adamın gözünün içine mi attın topu? Ededet yine gol attı ve maçı yine kazandık arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Savaş topunda Frankenstein'i kasın. Tekli modda falan hiç uğraşmayın. Çünkü çok zor kontrolü. En iyisi savaş topunda ben aldım. En iyi verimi orada aldım. Güzel kupayı burada kasılır. Diğer yerlerde fazla uğraşmayın. Kontrolü zor. Vurana kadar adam gelip sizi öldürüp gidiyor. En azından savaş topunda ölünce tekrar dirilme şansınız var. Bu videoda böyle arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.